Şükranlarımı arz ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Sayın Hocam, Allah sizden de razı olsun.
Dornbirn ATİB Anadolu Camii'nin Hikayesi. Bir hayalin gerçekleşmesi. Gurbet ellerde birlik ve beraberliğin sembolü olan Dornbirn ATİB Anadolu Camii, yalnızca bir ibadethane değil, aynı zamanda sosyal dayanışmanın merkezi olmuştur. Gönüllerin birleştiği, hasretin dindirildiği bu mabet, gurbetin yükünü hafifleten önemli bir buluşma noktası olmuştur. Caminin kuruluş süreci. 1980'li yılların Dornbirn'inde, Anadolu'nun sıcak misafirperverliğiyle yoğrulmuş bir grup insan, gurbette özlemini duydukları bir mabedi inşa etmenin hayalini kurdu. Amaçları yalnızca bir cami yapmak değil, aynı zamanda birlik ve dayanışma ruhunu yaşatacak bir sosyal merkez oluşturmaktı. Bu öncü gönül insanları, Ahmet Üzeyir, Celal Çil, Cemal Özcan, Ramazan Ünal, Hasan Bayraktar, Bahattin Duman, Ali Demir. Bu yedi güzel adam, 1985 yılında bir dernek kurarak çalışmalarına başladı. Ancak en önemli adımlardan biri, uygun bir yer bulmaktı. O yıllarda bir cami için yer temin etmek hiç de kolay değildi. Kuruculardan Ramazan Ünal, ikamet ettiği Kreuzgasse'deki evinin altında boş bir alan olduğunu söyleyerek, ev sahibine burayı cami olarak kiraya vermesi için teklifte bulundu. Başlangıçta ev sahibi tereddüt etti. Bunun üzerine kurucu üyeler, hem durumu anlatmak hem de destek almak amacıyla Türk Konsolosluğuna başvurdu. O dönemde konsoloslukta görev yapan Naci Koru, bu girişimi büyük bir memnuniyetle karşıladı. Hem ev sahibiyle yaşanan tereddütlerin giderilmesi hem de resmi makamlarla olan süreçlerin kolaylaştırılması konusunda her türlü desteği sağladı. Tüm engeller aşıldıktan sonra, 1985 yılında Kreuzgasse'de, Türk İslam Birliği çatısı altında ilk Diyanet Camii kapılarını açtı. 1991 yılından sonra caminin adı, Avusturya Türk İslam Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Birliği, ATİB olarak değiştirildi. İlk cami ve ilk cemaat. Caminin ilk başkanı Ahmet Üzeyir, ilk imamı ise Kemal Altınkurt oldu. O dönemde 100 ila 150 kişilik kapasitesiyle hizmet veren cami, kısa sürede bölgedeki Türk toplumunun en önemli merkezlerinden biri haline geldi. Ancak zamanla cemaatin artması, kira bedelinin yükselmesi ve otopark gibi ihtiyaçların karşılanamaması, yeni bir mekan arayışını kaçınılmaz hale getirdi. Büyüme ve gelişme süreci. 2002 yılı, cami için bir dönüm noktası oldu. Dernek, daha büyük ve kalıcı bir bina satın aldı. Bir firmanın deposu olan bu yapı, yoğun bir tadilat sürecinin ardından 500 kişilik kapasiteye sahip bir camiye dönüştürüldü. Artan ihtiyaçları karşılamak amacıyla 100 araçlık otopark ve çevre düzenlemesi için 3000 metrekarelik bir alan daha satın alındı. Bugün cami, toplamda 5000 metrekare arsa üzerinde, 750 metrekare kapalı alanı, kadın ve erkeklere ayrı mescitleri, sosyal etkinlik alanları ve geniş otopark kapasitesiyle hizmet vermektedir.
Başkanlık yapanlar. Kuruluşundan bugüne kadar camide başkanlık yapan isimler: Ahmet Üzeyir, Ramazan Ünal, Mehmet Çiçek, Cemal Özcan, Hayri Altundal, Ali Çepni, Bünyamin Kalkan, Metin Üstün, Cabbar Kelebek. 2025 itibarıyla camimizin başkanlık görevini Ramazan Kocaman yürütmektedir. Camimizde görev yapan İmam Hatipler: Kemal Altınkurt, Mehmet Kantarcı, Mustafa Mehmetoğlu, Kenan Çakır, Muhammed Çörekçi, Cengiz Ateş, Mustafa Toygar, Mehmet Toprak, Ahmet Ünal. 2025 yılı itibarıyla camimizde İmam Hatiplik görevini Bekir Polat hocamız üstlenmektedir. Dornbirn ATİB Anadolu Camii, yalnızca bir ibadethane olmanın ötesinde, toplumumuzun bir araya geldiği ve dayanışma içinde bulunduğu bir sosyal merkez haline gelmiştir. Camimiz, toplumumuzun kimliğini ve kültürünü korumasında önemli bir rol oynamıştır. Gelecek nesillerimizin de bu değerleri yaşatabilmesi için camimizi daha güçlü bir şekilde geleceğe taşımamız gerekmektedir. Dornbirn ATİB Anadolu Camii yönetimi olarak, bu mübarek mabedin temellerini atan ve bugünlere ulaşmasında emeği geçen tüm kurucularımıza, başkanlarımıza, imam hatiplerimize, üyelerimize, cemaatimize, hanım cemaatimize ve gençlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. İnşallah, nice 40 yıllar boyunca hep birlikte hizmet etmeyi ve bu güzel birlikteliğimizi sürdürmeyi bizlere nasip eder. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Dornbirn ATİB Anadolu Camii Yönetimi.